Sayra'yla bu ekşi şekerlerin tatlarını deneyeceğiz. Sayra'nın tepkisini merak ediyorum. Al bakalım. Çok ekşi. Ben tadına baktım Sayra. Açabilecek misin? Ben açık olanı vereyim mi? Al, ben sana açık olanı vereyim. Eğer beğenirsen onu daha sonra yersin. Çok mu acı? Sanki ekşi, acı değil de.
Ama
Tamam, istemiyorsan yemeyebilirsin. Çok ekşiyse yeme.
Yani
Bak kardeşin istiyor oradan.
Ama hepsini yedim ben.
Hepsini yedin mi? Kardeşine vermeyecek misin hiç?
Ama Alex bulursun, onu sonra vereyim ben ona.
Ha, büyüdükten sonra şeker verecek misin kardeşine? Ama bak sana ablası nasıl bakıyor sana. Öp bir tane kardeşini. Aferin sana.